Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might
Hayır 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 hayır.
Dur işe girdik koş.
Nasıl ya? Denenir ya, yapılır yapılır yapılır.
Denenmez denenmez denenmez.
Denenir yapılır. Daha önce yapan oldu mu bunu?
Numaraya.
Allahu Ekber!
Önce yapan var.
Ananı avradını!
İyi, sıkıntı yok, kaldırayım.
İyi misin?
Arkadaşlar tren. İyi iyi, trene çarptım.
Ben önünü kesiyorum. Mito intikamını alacağım.
Trene çarptım ben.
Şerefsiz tren. Gel buraya.
Heh, olmuyor, denemeyin. Olmuyor, olmuyor, denemeyin.
Senin var ya elini ayağını kırarım ha. Senin elini ayağını kırarım ha.
Olmuyor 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 olmuyor.
Allah bana da çarp.
Bir sürü şey var lan. Kül tablası falan alıyorsun arabadan. Lootluyorsun. Yok mu buralarda daha saçma şeyler? <laughs> Pompamatik. <laughs> Abi daha saçma ne olabilir? <laughs> Ay ay. Lan ben süreyim ya. Araba benim değil mi?
Hello?
Jack'in arabasıymış. Hadi.
Vuruyor vuruyor.
Ben çok darladım onları ya.
Anlamadım nerede. Bir tane kaldı ya orada. Sniper. Hey Vasili Zaitsev anasını satayım.
Gördüm koşu iki yüz altmış beş ağaç. Highlight.
Heh, gördüm ben de. Oy.
Ha, Bassız Bedeviyim Mira şey Eren geldi.
Headshotlarlar.
Sevdik.
Rein toslarmış.
Ee, girdi shelter'ın içine. Önündeydi.
Gördüm.
Loot. Loot gitmiyor yani.
Bir tanesi öldüğü zaman ha, aynen. Diğeri saklıyor. Ölmezse tabii. Düz devam et abi.
Profesyonel olduğumuz için abi öyle bir ihtimal yok yani. İkimizin de öldüğü senaryoda zaten adam hacker'dır. Ananı avradını.
A- abi yatmış oraya.
Ya da camper'dır abi.
Yatmış ya bro.
Adam hacker. Adam hacker.
Dur bakayım diki ne çıkacak. Dur bakalım onları silah. Adam yatmış oraya kankam.
Bekliyor abi, yapacak bir şey.
Canım benim ya.
Şimdi bir de şöyle bir kötülüğü oluyor. Ee,
Evet evet adam adam abi yatalım.
ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Allah Allah, ne diyorsun? Ee, evet. Çok acayip bir yere gidiyor sandım, tamam. Evet. Tamam gitmedi o kadar da. Tamam gitti gitti gitti. Dur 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 dur. Dur tamam tamam tamam. Yapma yapma yapma. Tamam ben bitti sanmıştımdı. Sansür, chat sansürü. Oo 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 oo, bunu gösteremem yayında. Gerçi adamın bıngıldağını gösteriyoruz da. Tövbe bismillah ya Rabbül alemin, neler yaşanıyor burada. Yaradan sormayacak mı? Tamam.
Üstüm yok. Altımda kıyafet yok. Ha varmış. Oğlum benim altımda pantolon yok lan. Oğlum benim pantolonum vardı. Lan ben niye şortlayım? Ya Allah kahretmesin seni. Puh. Kız giyinmiş, biz niye giyinmedik ya? Allah'ım ya Rabbül Alemin. Kurşun geçirmez. Fikir mi lan bu?
Helal. Daha bir grup daha olabilir.
Var var var, benim binamın altı galiba.
Kaldırıyorum ben.
Tamam. Benim yerim de iyi, acele etmeyin.
Bu ne? O! Bu ne oğlum?
Vurdum onu, vurdum onu.
Oo!
Orada iki kişi daha mı var? Yuh.
Bu ne oğlum ya?
Hoş geldin.
Gerçekten inanılmaz ya.
Ben Ben onu bir örnekle şey yapmam lazım. Tamam. Ee, şimdi bakayım. Tamam. Ee, kasık kılları. Evet. Evet arkadaşlar tamam. Geçebiliriz o kıs- Evet geçebiliriz. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Evet. Bana benzedi bu arada karakter. Bir dövmeleri yok. Dövmem yok yani daha doğrusu. Bıçak yaraları doğru. Ama ama yani ağzıma soksaydın. Şu an oldu galiba. Dur şu ağız ve e, burun kısımlarına da bir bakayım. <laughs> E, tamam, yüzdeki yara izleri doğru.
Var isterseniz.
A S L R H R.
A here.
Ben mini'ye gelmek istiyorum. Marklar mısın?
Marklı işte o.
Okey.
Ayol mu? Bu tarıyor mu? Ananı avradını! Ne oldu? Biri bir şey mi attı bana? Onu... O ne oğlum? You fucking fucking idiot! You fucking...
Bir can bir tanesi daha.
Benim üstümde.
Flash geldi bana. Görmüyor gözüm.
Ben bir bok yedim! Ben bir bok yedim!
Oldu. Burada burada önümde. Sonuncu burada. Helal.
Ah be, ben öldüm.
Aa Mito?
Nasıl bir bok yedi acaba?
<laughs> Ne yaptı Allah?
Aa, burada bir adam daha varmış.
Of ya.
Bottur bot.
Şşş.
Not another step! Drop your weapons!
İndi onu.
Who called the hit?
Ablam özür dilerim.
Give me a name!
Kadın mutant çıktı. Uyarmaya geldim.
Anna, drop this investigation. It's in your best interest.
Oğlum.
That a threat?
Kadın uzaylı.
I... Stop! Not one more fucking step!
Abla yani konuşmaya geldim diyorum. Hala laga luga, hala laga, hala.